Önceki dersimizde ise Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı ve 1856'dan 1876 arasındaki dönemden bahsettik. Yani bir nevi Tanzimat dönemi. Hani Tanzimat edebiyatından da hatırlayacağınız sanat toplum içindir. Yani bu dönemde yapılan her şey eşitlik anlayışını getiren, topluma dayatılan ve Tanzimat bildiğiniz üzere devlet tarafından yapılmıştı. Bizzat devletin kendisi yaptı. Osmanlı hükümeti, devlet padişahı Abdülmecit. Islahat Fermanı biraz Avrupalı devletlerin baskısı için. Biz bunları niye yapmıştık? Demiştik ki bu dönem Osmanlı Devleti'nin dağılma dönemi ve bu dönemde istediklerimiz şuydu. Bizim iç işlerimize karışmasınlar. Maksadımız buydu. Şimdi bu dönemde 2. Abdülhamit'ten itibaren biz Avrupa'ya öğrenci gönderiyoruz. Özür diliyorum. 2. Mahmut arkadaşlar. Bunu not alın. Biz 2. Mahmut'tan itibaren Avrupa'ya öğrenci gönderiyoruz. Diyoruz ki bu öğrenciler gitsinler, hukuk okusunlar, doktorluk okusunlar. Yani Avrupa'daki bilimsel gelişmeleri, yani aydınlanma çağındaki o gelişmeleri alsınlar, bize getirsinler. Ben öğrenciyi gönderiyorum. 2. Mahmut benim. Numan'ı gönderiyorum. Diyorum ki Numan git doktor ol. Numan gidiyor Avusturya'ya, Fransa'ya, İngiltere'ye. Burada neyi görüyor biliyor musunuz? Bu Fransız ihtilalinin etkisi var ya, milliyetçilik akımı, demokrasi, eşitlik. Adam doktor olmaya gidiyor. Sonra bakıyor ki ya bu ülkede böyle şeyler var. Demokrasi, eşitlik, hukuk, adalet. Bizde padişah var diyor. Bu böyle olmaz diyor. Bizim de bu saltanatın yerine bir meclis getirmemiz gerekiyor. Demokratik anlayışı. İşte bu Avrupa'ya giden öğrencilerin Osmanlı Devleti'ne tekrar geliş yapıyorlar, geliyorlar. Biz bunlara arkadaşlar Jön Türk diyoruz arkadaşlar. Diğer ismiyle Genç Osmanlılar. Jön Türk eşittir Genç Osmanlılar arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Genç Osmanlılar eşittir Jön Türklerdir arkadaşlar. Şimdi bu adamlar diyor ki bu devletin kurtuluşu, hani bu dağılma döneminde ya Osmanlı Devleti, kurtuluşunu diyor ki meşrutiyet rejimiyle kurtulunabilir diyor. Meşrutiyet. Meşrutiyet ne demek? Padişah artı meclis olacaktı arkadaşlar. Şimdi bu dönemde en sonunda arkadaşlar Genç Osmanlılar kimi tahta geçiriyorlar? İkinci Abdülhamit. Ve buna şunu söylüyorlar. Diyorlar ki Tahta geçmenin bir şartı meşrutiyeti ilan edeceksin. Tarih kaç? 1876. Peki 2 sene sonra bir savaş olmuştu. Savaşın ismini hatırlayan var mı? 1878'de bir savaş vardı. Osmanlı ile Rusların. Yazabilecek var mı aranızda? Çok güzel. 93 Harbi. Şimdi 2. Abdülhamit geldi. Tahta geçti. Meşrutiyeti ilan etti. Padişah artı meclis. Şimdi bu birinci meşrutiyette ikiye ayrılmıştı. Padişah, meclis. Gençler, meclis ikiye ayrılıyordu. Meclisi ayan, meclisi mebusan. Padişahın ise belli yetkileri vardı. Padişahta şu vardı. 1. Son söz padişaha aitti. 2. Padişah isterse meclisi kapatabilirdi. İkinci Abdülhamit tahta geçti. 93 Harbi'nden sonra bunu bahane ederekten 93 Harbi'nde Osmanlı tarihi en büyük yenilgilerinden birini aldı ve dedi ki ben meclisi kapatıyorum. Yani birinci meşrutiyet bitti. 1878'de birinci meşrutiyet kapandı. 1908'e kadar, ikinci meşrutiyete kadar bir süre var. 1878-1908. Biz bu aradaki ikinci Abdülhamid'in bu dönemine biz ne diyoruz? Baskıcı döneme biz ne diyorduk? Bir şey dönemi diyorduk biz. Baş harfi İ. Hatırlıyor musunuz? İkinci Abdülhamid döneminde. Çok güzel Ceyda. İstibdat dönemi arkadaşlar. İstibdat dönemi. Baskı dönemi. Şimdi meşrutiyetin ilanına bakalım. 1876. Şimdi burada şöyle bir şey var. Tahtta ilk başta Abdülaziz var. Genç Osmanlılar Abdülaziz'i tahttan indiriyorlar ve 5. Murat'ı geçiriyorlar. Sırasıyla bak Abdülaziz, sonra 5. Murat. 5. Murat aklı selim bir padişah olmadığı için Genç Osmanlılar yani Jön Türkler bunu da indiriyorlar ve kimi geçiriyorlar? 2. Abdülhamit'i arkadaşlar. 2. Abdülhamit'i. Bak Abdülaziz, 5. Murat, 2. Abdülhamit. Bak şöyle sırasını çiziyorum. 1, 2, 3. Arkadaşlar bu üçü de aynı yıl tahtta kalmış. Abdülaziz indirilmiş, 5. Murat geçirilmiş, sonra 2. Abdülhamit. Yani biz 1876'ya ne diyoruz biliyor musunuz? 3 padişah yılı. Bunu lütfen yazın. Bu önemli. 12. sınıfta karşınıza çıkabilecek konulardan biri. Osmanlı Devleti'nde 3 padişahın aynı anda tahtta kaldığı ve indirildiği dönem yıl hangisi? 1876 3 padişah yılı arkadaşlar. Tamam mıyız? Şimdi biz Meşrutiyeti neden ilan etmişiz? Jön Türkler neden ilan etmiş? Bir kere Osmanlı Devleti'nin parçalanmasını engellemek. Numan tekrar ediyorum. Bak şimdi. Abdülaziz tahttan indirilmiş Jön Türkler tarafından 1876'da. Sonra tahta 5. Murat geçirilmiş Jön Türkler tarafından. Ama 5. Murat Jön Türklerin yapabileceği yetenekte bir padişah değil. Yönetebileceği yetenekte. Yani biraz aklı selim bir padişah değil. Bu yüzden onu da indiriyorlar ve 2. Abdülhamit'i geçiriyorlar. Yani Abdülaziz, 5. Murat, 2. Abdülhamit. Bu üçü de aynı yılda tahta geçmişler. Hangi yıl? 1876. 1876'da 3 padişah da tahta geçmiş. Şimdi birinci meşrutiyeti neden ilan etmişiz biz? Bir kere Osmanlı Devleti'nin dağılmasını, parçalanmasını engellemek. Burada şunu bileceğiz. Osmanlı Devleti'ni kurtarmak amacıyla yapılan fikir akımları vardı sırasıyla. 1. Batıcılık. 2. Osmanlıcılık. 3. İslamcılık, diğer adıyla ümmetçilik. 4. Türkçülük arkadaşlar. Bu dördü Osmanlı Devleti'ni kurtarmak için yapılan fikir akımları. Şimdi Fransız İhtilali'nin akımlarını özellikle milliyetçiliğin yıkıcı etkilerinden devleti korumak. Diyor ki şimdi biz Jön Türkler şöyle bir şey söylüyor. Biz meclisi açarsak bu meclis içinde azınlıklar da olursa bu azınlıklar bize isyan etmez. Düşünce bu. Yani azınlıkların isyan etmesini engellemek. Şunun kenarına yazın. Bu ikinci maddenin. Azınlıkların isyan etmesini engellemek. Rusya'nın panslavizm politikanını boşa çıkarmak. Panslavizm eşittir sıcak denizlere inmek arkadaşlar. Panslavizm eşittir sıcak denizlere inmek.
Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışmasını engellemek ve farklı milletlerin eşit haklarla ülke yönetimine katılmasını sağlamak. Yani kimden bahsediyor farklı millet derken arkadaşlar? Azınlık. Azınlık. Şöyle güzel bir şekilde yazayım. Oldu mu? Azınlık. Meşrutiyet gençler, kısaca dediğim gibi padişah artı meclis. Bu birinci meşrutiyette son söz padişaha ait, isterse meclisi kapatabilir. Kaç yılında ilan edilmiş? 1876. Önemine Türk tarihinde ilk kez rejim. Arkadaşlar rejim kelimesini çok duyacaksınız. Devleti yönetme yöntemidir. Devleti yönetme yöntemidir. Parlamento eşittir meclis demektir gençler. Türk tarihinde ilk kez halk yönetime katılmış. Ya şunu sorabilirsiniz. Hocam önceden kurultay vardı, divan vardı. Bunlar halk katılmıyor muydu? Hayır arkadaşlar, halk katılmıyordu. Devletin yöneticileri vardı. Bu yöneticiler burada söz sahibiydi. Bu yöneticileri kim seçiyordu? Padişah seçiyordu. Şimdi meclise girecek milletvekillerini kim seçiyor? Bir kısmını meclisi mebusandakileri halk seçiyor gençler. Halk seçiyor. En önemlisine geldik gençler. Bunu kırmızıyla işaretliyorum. Türk tarihinin ilk anayasası. Kanuni esas, yani esas kanun. Esas kanun. Yani ilk anayasamız neymiş bizim Türk tarihinin? Kanuni esası. Bakalım şimdi özelliklerine. İkiye ayrılmış. Bir, Mebusan Meclisi, iki, Ayan Meclisi. Bak, padişah, meclis. Meclis de ikiye ayrılıyor. Mebusan, Ayan. Mebusan Meclisi üyelerini halk seçiyor. Görev süreleri 4 yıl. Ben bunu yazdırmıştım size, hatırlıyor musunuz? Ayan Meclisi üyelerini ise kim seçiyor? Padişah seçiyor ve görev süreleri sınırsızdır arkadaşlar. Padişah diyor ki bir meclis açılacak ama bu meclisin içinde benim de adamlarım olacak. Bunlar kimler? Ayanlar. Ayan meclisi işte.
Yürütmenin başı padişahtır arkadaşlar. Kanun teklifi padişah tarafından, hükümet tarafından verilir ama meclisi açma kapatma kime ait? Padişaha ait. Arkadaşlar şu 5. maddenin kenarına şunu yazıyorsunuz. Padişah bu maddeye dayanaraktan meclisi kapatmıştır. Padişah bu maddeye dayanaraktan meclisi kapatmıştır. Yazdık mı? Güzel. Kanun-i Esasi'ye göre vatandaşın bireysel hak ve özgürlükleri anayasal güvence altındadır. Arkadaşlar, vatandaşların haklarını güvence altına alan ilk şey Tanzimat Fermanı'ydı. Şöyle yazın kenarına bunun. Vatandaşların, Osmanlı vatandaşlarının haklarını güvence altına alan ilk uygulama Tanzimat Fermanı'dır. Osmanlı vatandaşlarının haklarını güvence altına alan ilk uygulama Tanzimat Fermanı'dır. Tanzimat Fermanı'nın tarihi kaçtı gençler? Yazabilir misiniz bana? Hadi yazana Gloria'dan kahve. Tanzimat Fermanı'nın tarihi. Arkadaşlar ben söylüyorum. 1839. Kimin zamanında? Görkem çok iyi. Abdülmecit zamanında. Görkem tebrik ediyorum. Abdülmecit zamanında yapılmıştı Tanzimat Fermanı. Birinci Meşrutiyeti ve Osmanlıcılık düşüncesinin sonu. Şimdi Osmanlıcılık, hani genç Osmanlılar ya bunlar.
Evet. Şimdi Osmanlıcılık düşüncesini çıkaran genç Osmanlılar diyor ki Osmanlı Devleti'ndeki tüm vatandaşlara biz eşit haklar verelim. Böylece isyan etmezler bize. Ama şunu hiç düşünmediler. Biz birinci meşrutiyeti ilan ettikten 2 yıl sonra 93 Harbi olmuştu. 93 Harbi'nden sonra Sırplar arkadaşlar, Bulgarlar bağımsızlıklarını ilan etti. Hani azınlıklar isyan etmeyecekti? Demek ki isyan ediyorlarmış. Yani biz neyi gördük? Osmanlıcılık fikri 93 Harbi'nden sonra son bulmuştur. Bunu bileceğiz. Osmanlıcılık fikri 93 Harbi'nden sonra son bulmuştur. Padişah meclisi kapattı. Dedi ki tabiri caizse genç Osmanlılara, hani azınlıklar isyan etmeyecekti? Demek ki ediyormuş. Meclisi kapatıyorum dedi ve meclisi kapattı. Böylece arkadaşlar 1878'den 1908'e kadar olan 2. Abdülhamit'in dönemine, yeniden mutlak monarşi dönemine biz ne diyoruz? İstibdat dönemi arkadaşlar. İstibdat, şöylece yazın. Buraya baş harfini yazdım. İstibdat. Şöylece yazdım. 10 numara yazdım. İstibdat dönemi. Şimdi gelelim istibdat dönemi. Baskı, otorite, sansür hepsi var. Şimdi biz burada neyi bileceğiz? Bir kere 2. Abdülhamit dönemine. Bu dönemde bakalım şimdi. Merkezi otoritenin tek bir elde tutulması. Özellikle basın yayın anlamında sıkı bir takip başlatmış. Ne yapmış? Arkadaşlar şöyle kenara yazın. Sansür yapmış. Sansür. Sansür ne demek? Belli başlı kelimelerin yasaklanması. Neler yasaklanıyor? Bilen var mı? Hangi kelimeler yasaklanıyor? Bu dönemde 2. Abdülhamit.
Şimdi gençler burada neleri yasaklıyor? Sansürde. Mesela yıldız kelimesi yasaktır. Burun kelimesi yasaktır. Tahta kurusu kelimesi yasaktır. Evet. Farklı kelimeler kullanamazsın. Mesela yıldız niye yasaktır? Çünkü Osmanlı Padişahı 2. Abdülhamit Yıldız Sarayı'ndadır. Gazetede yıldız yazamazsın. Burun neden yasaktır? Osmanlı tüm padişahlarının tek bir ortak özelliği vardır. Burun yapısı. Padişahı temsil ettiği için. Tahta kurusu yasaktır. Neden? O kelime yuvarlanıp da tahtın kurusu, tahtın kurusun anlamına gelebileceği için bunlar yasaktır. Şimdi bu dönemde biz arkadaşlar istibdat dönemi diyoruz. Sansür var bu dönemde arkadaşlar. Peki bu dönemde sanat yani toplum için mi olur yoksa sanat kendisi için mi olur? Bu dönemde arkadaşlar ne yapıyorlar biliyor musunuz? Sanat sanat içindir oluyor. Niye? Çünkü bu dönemde toplum için bir şey yazamazsın. Yazdığın anda 2. Abdülhamit'in askerleri seni tutuklar. Böyle bir dönem. Edebiyata da yansıması var. İşte hani azınlıklar isyan etti ya arkadaşlar. Osmanlıcılıkta hani isyan etmeyeceklerdi sözde genç Osmanlılara göre ama isyan ettiler. Kendilerini kurdular. Biz de 2. Abdülhamit dedi ki Müslümanın Müslümandan başka dostu yoktur dedi ve hangi anlayışa geçti? İslamcılık. Ne? Ümmetçilik arkadaşlar. Burada şunu bileceksiniz. İslamcılık, ümmetçilik anlayışının en önemli yazarı, görüşçüsü kimdir biliyor musunuz? Kimdir? Edebiyatta biraz yansımasını yapalım. İkinci Abdülhamit'in kurduğu İslamcılık anlayışının en önemli yazarı. Arkadaşlar Mehmet Akif Ersoy'dur. Mehmet Akif Ersoy. Kendisi İslamcılık düşüncesinin en önemli yazarlarındandır. Sebirül Reşat adlı gazetesi vardır. Sebirül Reşat. Tamamsa geçebilir miyim?
Sebirül Reşat. Evet. Osmanlı tebaasında yer alan gayrimüslimler hangileri? Gayrimüslimler ne zamandan itibaren devlet memuru olmuşlardır arkadaşlar? Arkadaşlar, ıslahat fermanından itibaren. Bunu bir önceki derste anlattım sizlere. Islahat fermanından itibaren devlet memuru olabilirler. Tamam, bunları arkadaşlar ben soru çözümünü yapacağım sizlere, videosunu çekeceğim. Bilginiz olsun. F23'ü bitirdik, şükür diyelim. 24'e bir giriş yapalım. Arkadaşlar bunu bir sonraki derste işleyeceğiz sizlerle, bu fikir akımlarını hatırladığınız üzere. Dersi burada bitiriyorum gençler. Teşekkür ediyorum. Lütfen tekrar edin. Lütfen tekrar edin arkadaşlar.